iki bin yirmi yılı pandemi yılı olarak insanlığı zor günlere sokarken ülkemizde son dönemde yoğun bir şekilde kendisini hissettirmektedir. Dünya üzerinde devam eden koronavirüs savaşına karşı sağlıkçılar en ön safta bulunmakta ve mücadelenin başarılı bir şekilde olması için canlarını esirgemeden çalışmaktadır. Sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde verdiği bu yoğun mesaide insanların sağlığına kavuşması elbette ki sağlık çalışanlarımız için en önemli önceliktir. Hastaların sağlığına kavuşması kişilerin yakınları kadar biz sağlık çalışanlarını da mutlu etmektedir. Hastaların sağlığına kavuşmasının verdiği mutluluğun yanında biz sağlık çalışanlarının da mali ve özlük haklarının yaşamımızı idame ettirecek düzeye getirilmesi bizlerin en doğal hakkıdır. Sağlık Bakanlığı tarafından Mart, Nisan, Mayıs aylarında tavandan ek ödeme adı altında bir düzenleme yapılmıştı. Yapılan düzenleme haktan ve hakkaniyetten tamamen uzak, sağlık çalışanlarının tamamını kapsamayan ve çalışma barışını bozan bir uygulamaya dönüşmüştü. Bu uygulamaya biz Sağlık-Sen olarak itiraz etmiş ve kabul etmemiştik. Dün yayınlanan ek ödeme yazısı ile döner sermaye uygulamasının haktan, hakkaniyetten ve adaletten çok uzak olduğu bir kez daha ortaya konmuştur. Bu düzenleme fedakar sağlık çalışanlarının moralini yükseltmek yerine tam tersi bir etkiyle moralimizi düşürmüştür. Sağlık kuruluşlarında çalışan tüm sağlık çalışanlarını ayırt etmeksizin bir düzenleme beklerken aynı kurumda, aynı iş yapan, aynı branştaki çalışanlar eşit ve adil ücret alamamıştır. Pandemi hizmeti veren birçok birim ve ünitede çalışan sağlık çalışanı arkadaşlarımız bu ay maalesef yine sıfır T L döner sermaye alacaktır. Pandemiyle mücadelenin kahramanı olan sağlık çalışanları için artık sabır noktası aşılmıştır. Sağlık Bakanımız sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde dört beş kat fazla çalıştığını her platformda dile getirmiştir. İş yükünün bu kadar fazla olduğu yerde gelirlerimiz hep düşmüştür. Ödül olarak ise payımıza üç gün alkış ile can kurtarmaya çalışırken canımızı korumak düşmüştür. Bu pandemi sürecinde biz sağlık çalışanları olarak sahada Covid ile mücadele ederken haklarımızın verilmesiyle ilgili konularda mücadele eden biz olmamalıydık. Bizim adımıza yetkililerin kendisi düşünüp tüm sağlık çalışanlarının haklarını teslim etmeleri gerekirdi. Yapılan düzenleme ile pandeminin kahramanı olan sağlık çalışanlarının emekleri yok sayılmıştır. Buradan yetkililere bir kez daha sesleniyoruz. Artık günü kurtarmak adına yapılan, haktan ve hakkaniyetten uzak olan lokal düzenlemeler yerine tüm sağlık çalışanlarını kapsayan tatmin edici, kalıcı bir düzenleme istiyoruz.
Sağlık çalışanlarının alın teri maalesef ki birçok matematiksel formül ile süslenerek sonucu hep sıfır çıkan bir formüle dönüşmüştür. Artık amansız, fakatsız, koşulsuz olarak alın terinin teslim edilmesini istiyoruz. Ne zaman sona ereceği öngörülemeyen bu süreçte sağlık çalışları, çalışanlarını ayrıştırıcı, hayal kırıklığına uğratıcı uygulamaların son bulmasını istiyoruz. Sağlık-Sen olarak sağlık çalışanlarının moral ve motivasyonlarını sarsan, iş barışını ve huzurunu olumsuz etkileyen, hak kayıplarına yol açan ve çalışanları meslekten soğutan döner sermaye sisteminin bir an önce düzeltilmesinin zorunlu olduğunu belirtiyor ve bu yöndeki çağrımızı bir kez daha tekrarlıyoruz. Unutulmamalıdır ki sağlık çalışanlarının yüzü gülerse Türkiye güler.